Merhaba arkadaşlar, bu arkadaşımın kedisi. Onu bize götürüyorum. 10 günlüğüne tatile gidiyor arkadaşım, bizde kalacak. Bakalım şimdi neler yapacak. Bu ilk karşılaşma. Önce kokladı, bakıyor, tanımaya çalışıyor. Eğleneceğiz diye hissediyor. Ama bir yandan tırsıklıyor tabii. Şimdi burada saldık artık kuduruğumuzu. Kadını kuduruk koydum ben. Kuduruk kaçtı. Shimmy şaşkın şaşkın onu izliyor. Çantasına bayıldı. Şu an çantasını inceliyor. Hadi de peşinden. Evet, şu anda bir saat geçti ve Kuduruk şu an kendi evi gibi gayet rahat. Shimmy'nin bakışlara dikkat. Shimmy tırsınç tırsınç onu izliyor. Evet. Kuduruk mutlu. Shimmy hala bakıyor, anlamaya çalışıyor. Kuduruk beni tanıyor, geldi yanıma. Hop. Buradan geçti. Bir de bakalım buralarda ne var dedi. İlerliyor. Aha, burada bir balkon. İşte bundan çok korkuyorduk. Shimmy peşinde, takibi hiç bırakmıyor. Bakalım. Şimdi de şuraya bakayım diyor. Evet, orayı da gezdi. Şimdi Shimmy'ye artık bir şöyle ele geçirme vakti geldi dedi. Shimmy şu saatten sonra nefes alamayacak duruma gelecek. Evet, şimdi bakıyor. Oradan oraya atlıyor, arkasından kovalıyor ve hiç bırakmıyor. Koltuğun altında sinsice bekliyor. Ve şimdi burada savaş başlıyor. Shimmy korkudan oracıktan hiç çıkmıyor. Kuduruk her türlü yerden o saldırıya geçiyor. Şimdi buradan hop. Hop bir de bu taraftan. Hop o tarafa geçecek şimdi. Hadi geç. Hop o tarafa geçti. Şimdi bir de buraya gel. Oh, keyif yapayım şimdi biraz diyor. Keyfini yapıyor. Ben yanına yaklaşınca bakıyor. Yeter artık, bırak şu kamerayı deyip kameramı almaya çalışıyor. Evet. Şimdi bu ne böyle diye bakıyor. Bir orada ne diyor? Bir burada ne diyor? Bir de şöyle bakayım diyor. Biraz da seni hırpalayayım diyor. Evet. Şimdi oh şurada bir oturayım dedi. Shimmy de öyle aval aval bakıyor ona. Evet, artık sıkıldım deyip atlamaya karar veriyor derken kurtardım.